Ylang ylang yağı, doğal bir bitkisel yağdır ve bazı kişiler tarafından cinsellikle ilişkilendirilen bir uygulama alanı bulabilir. Bitkisel yağların cinsellikle kullanılması dikkatli bir şekilde yapılmalıdır ve kişisel tercihlere ve duyarlılıklara bağlı olarak farklı sonuçlar verebilir. İşte ylang ylang yağının cinsellikle ilişkilendirilen bazı kullanım alanları: aromaterapi. Ylang ylang yağı, aromaterapide rahatlatıcı ve afrodisyak, cinsel isteği artırıcı bir yağ olarak kullanılır. Özellikle bu yağın hoş ve çiçeksi kokusu nedeniyle romantik bir atmosfer yaratmada kullanılabilir. Masaj yağı, ylang ylang yağı, vücuda masaj yağı olarak kullanılabilir. Rahatlatıcı bir masajın cinsel yakınlığı artırabileceği düşünülür. Cinsel istek artırıcı, bazı kişiler, ylang ylang yağının cinsel isteği artırıcı etkisi olduğunu düşünmektedir. Bu yağın afrodizyak özellikleri olduğuna inanılan bitkisel bir bileşen içerdiği iddia edilir. Stres azaltıcı, cinsellikle ilişkilendirilen sorunların ardında stres veya kaygı olabilir. Ylang ylang yağı, stresi azaltmaya yardımcı olabilir ve cinsel deneyimi olumlu etkileyebilir. Duyusal uyarıcı, ylang ylang yağının kokusu ve dokusu, cildin duyusal uyarılabilirliğini artırabilir. Bu nedenle masaj yağı veya cilt bakım ürünleri içinde kullanılabilir. Ancak, ylang ylang yağı veya diğer bitkisel yağların cinsellikle kullanılmasından önce aşağıdaki konuları göz önünde bulundurmanız önemlidir. Bitkisel yağlar ciltte tahrişe yol açabilir. Bu nedenle herhangi bir yağı cilde uygulamadan önce cildinizin hassasiyetine dikkat etmelisiniz. Bitkisel yağların doğrudan genital bölgeye uygulanması kaçınılmalıdır. Çünkü bu hassas bölgeler için tahriş edici olabilir. Ylang ylang yağı gibi bitkisel yağların yanlış kullanımı alerjik reaksiyonlara veya rahatsızlığa neden olabilir. Herhangi bir sağlık sorununuz veya cinsel sağlık sorunlarınız varsa, bir sağlık profesyoneli ile konuşmalısınız. Bitkisel yağlar tek başına cinsel sorunları çözmez. Sonuç olarak, ylang ylang yağı gibi bitkisel yağları cinsellikle kullanmadan önce dikkatli olmalı ve kişisel tercihlerinize göre kullanmalısınız. Eğer herhangi bir sorunuz veya sağlık endişeniz varsa, bir uzmandan tavsiye almanız önemlidir.